Magna Çin Xi Jinping'in hayalini kurduğu yeni sosyalist şehir. Uygarlığın simgesi kent oldu. Türkçemizdeki medeniyet sözcüğünün kökeni de Arapça Medine'den yani şehirden geliyor. Uygar anlamdaki medeni kelimesinin kökeni ise şehirli kişidir. Her yeni uygarlık kendini inşa ettiği şehirle gösterir. Asya'dan yükselen yeni uygarlık, üstünü halen inşa edilmekte olan Pekin'e 113 kilometre uzaklıktaki Xiaonan şehrinde göstermeyi vaat ediyor. Çince, yeşil ve deniz karakterlerinin birleştiği teknolojinin bütün yöntemlerinin kullanıldığı, tamamen yenilenebilir enerjiyle çalışan ve karbon salınımı sıfır olan, doğayla uyumlu, kültürel birikimini esas alan yeni bir ütopya. Yeni şehrin kuruluşunda başı çeken Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, 13 Mayıs 2023'te kentin inşasına ilişkin incelemede bulunurken, Çin yeni şehir kurulmasını tarihin sınavına dayanacak 1000 yıllık öneme sahip bir proje olduğunu söylüyor. Xiaonan'ın bir diğer tanımı da halk şehri. Çin Başkanı, Xiaonan'ın halk tarafından ve halk için inşa edilmesinin yeni şehrin kentsel ve kırsal alanlar arasındaki gelişmişlik uçurumunun daraltılmasını, kırla kentin birbirinin gelişimini desteklemesi ve herkes için ortak refahı teşvik eden yeni bir yol açmayı hedeflediğini belirtiyor. Yeni kentin simge binası olan 150 metre yüksekliğindeki Tianşan Kulesi'nin kaba inşaatı 2024 yılı Mart ayının sonunda tamamlanmış. Binanın tasarımı yeni şehrin kıyısında kurulduğu Baiyangdian Gölü çevresinde bolca yetişen açık renkli kamışı temsil ediyor. Altın kamış adıyla.